Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Heavy Machines and Construction'dayız yine. Şu güzel ekranda sizi karşılamak istedim. 6. seviye oldum. Yeni seviyeye atladım. Yeni seviye bonusu diye her seferinde böyle bir şey çıkartıyor ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Aracımla ta nerelere geldim size göstereyim. Çimento fabrikasındayız. Haritanın en sonunda. Şimdi buradan bir yerlere ışınlanmam lazım çünkü buradan bir yere gitmek bayağı uzun sürüyor. Aracımın da yakıtı yok. Nereye ışınlanalım? Şehrin içine. Uf, 1300 kredi diyor. Para çok. Öderiz. Şimdi şu market miydi? Ne deniyordu? Yine unuttum adını. <laughs> Bayi bayi. Her seferinde unutuyorum bayi kelimesini ya. Bayiye gideceğiz ve arkamıza bir römork alacağız. Bir arkadaş çok pahalı demişti römork için. Bakalım. Göreceğiz ne kadarmış. Benim ne kadarım var onu da bilmiyorum bu arada. Şöyle dönelim. Frenler bir aşırı yani. Anında duruyor araç. Şimdi bak bak. Gerçekten hani böyle minicik dokunuyorum, öyle söyleyeyim. Zınk diye duruyor. Şuradan bir sıkışabilir miyiz şuraya? <laughs> İzin vermiyor. Dur o zaman şöyle yapacağız. Bu aracı şuraya bir yere... Aa bak bunu da buraya koymuşum. Şuraya bir yere... Of <laughs> fiziğe bak. Bırakalım. Buradan neden başka bir araca geçiş yapılamıyormuş efendim? Allah Allah. Neden geçemiyorum? Şu şey zaten bunlar gibi değil bakın. Basılmayacak durumda şu anda bu. Ama nedenini bilmiyorum. Şuraya bir yere bıraksam. Allah Allah. Bir görev falan mı aldım acaba? Ha, yeni iki tane sipariş gelmiş. Bak ben bunları görmemiştim. Ha, bunlar şeyle ilgili zaten. Dur. Yeni lowbed'le alakalı. Ama başka araca geçemiyorum şu an. Bunu da bir yere bırakamıyorum. Şöyle yapalım. Dışarıya çıkayım. Dışarıda belki bir yere bırakabiliriz. Şöyle şu dayı gibi. Bak adam da togunu bırakmış. Ben de buraya bırakayım. Geçemiyorum başka bir aracı. Çok güzel. Ne yapacağım? Keşke nedenini de yazsaymış. Şu anda başka bir araca geçilemez. Çünkü düşük yakıt diyor. Yakıtı olmadığı için mi acaba? Bir dakika. Yakıtla alakalı böyle bedava bir şeyim vardı benim. Onu bir kullanalım. Aa, hemen geliyorum. Evet, hemen yakıt ikmalimizi yapalım. Ama aracı yine bırakamıyoruz. Onunla alakalı değilmiş. Şöyle şuraya bir yere gireyim. Çok enteresan ya. Başka bir araca geçemiyorum. Bu aracı burada bıraktığım için bayiye de giremiyorum. Bayiye şu taraftan şöyle girmeye çalışsak. İyice döndür döndür döndür. Şöyle yukarıdan.
Heh. Gir. Başardım. <laughs> Biraz zor oldu. Ve ucuzmuş bu. Şu mu pahalı? Ha, bunlar level 8, level 7. 3 akslı low bed alacağız. 191 binim var ya benim. Hemen alırım. Oo, diğer aracı buraya getirmem lazım galiba. Bunu dışarı park ettiğim garaja gelmemiz lazım. Bizi nereden çıkartacak acaba şimdi? Ha, yine bayinin orada çıktık. Ha, bak bu sefer geçebiliyoruz. Niye biraz önce öyle oldu acaba? Römorklarım da gözüküyor. Tamam. Şimdi o garajda olması lazım. Biz en iyisi garaja gidelim. Biz de garaja gidelim. Bu garaja gitme olayı bayağı hızlı. Aracı sür. Aha, römorkum orada. Çalıştır. Dur şu önce yakıt alayım şuna. Yakıtımız bitiyor çünkü sonra. Evet, yakıtımı aldım. Aracı tekrar çalıştıralım. Şuna bağlayalım. Ya bu fren olayı nedir ya? Şu kamerayı tekrar göstereyim görmeyen arkadaşlar varsa. Böyle tablanın orada bir kamera var. Evet. Römorkumuz bağlandı. Bu artık bizim kendi römorkumuz. Görev olarak yaptığımız şeyler değil. Şimdi bununla bir görev yapalım. Bu seferki görevimiz de kendi römorkumuzda bir şey taşımak olacak. Kargoları yükleyin diyor. Onu nasıl yükleyeceğiz acaba? Tower Crane kullanarak konteyneri gemiye yükleyin. Bunda şeye gitmemiz gerekiyor. 12.000 veriyor, 10.000 veriyor. Şunu deneyelim bakalım. Olmazsa bunun ikisini birden yaparız ya. Bakalım ne kadar uzağa gideceğiz. Akaryakıt istasyonunun hemen orada bir yere gideceğiz. Çok da uzak değil. Gideriz. Ben şeyi kapatmıştım. Hemen onu bir açayım. Trafik kazasını. Hızlıca şey yapayım diye. Bu arada araç hızlı giderken biraz önceki o tabla kamerasına erişemiyorsunuz. Ancak yavaş giderken veya durduğunuzda sanırım oluyor. O da güzel düşünülmüş yani. Yolda giderken bir anda o kameraya geçmek hoş olmazdı. BM'cim bekle. Ben geçeyim. Şimdi oraya gideceğiz. Oradaki şeyleri buna nasıl yükleyeceğimizi bilmiyorum tabii. Araçlar falan mı var acaba? Araçlar çok yavaş gidiyor ya. Şeydeki araçlar. Yoldaki. Allah. Bak mesela bu. <laughs> Hadi evladım yürü. Kamyonlar, tırlar aşırı hızlı yani yoldaki araçlara göre. Hani bizim biraz daha yavaş olup onların hızlı olması gerçekçilik anlamda daha mantıklı olur. Yani şu şekilde giden bir araba olmamalı bence. Hop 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 hop. Bu şekilde giden bir tır da olmamalı. <laughs> Tam vites değiştirecekti yokuşta. Hop. Ya işte bu olay çok kötü oluyor ya. Harita yükleniyor olayı gerçekten başa bela. Yani en çok sıkıntı yaşatan şey bana bu harita yükleniyor olayı. Haritanın şeyi değişmiyor bu arada. Hani denedim şöyle belki zoom falan yapıyordur diye ama yapmıyor. Bir de araçların, römorkların sinyalleri hep böyle beyaz. Çok az belli oluyor yani. Onu bence sarı sarı yapmak lazım. Yani sarı kadar belli olmuyor beyaz ışık. Şeffaf mesela böyle şey var. Ne derler? Daha sportif görünen sinyaller. O amma uzun yükledi. Var ama tabii hani oyunda görsellik olarak diyorum. Ben biraz daha sinyalin belli olmasını isterim. Şimdi şuradan sola dönünce bir tane şey vardı. Abi önüme atlamasaydın keşke. Petrol vardı. Bir müsaade. Of, toprağa girmememiz lazım. Toprak <laughs> FPS çok düşürüyor. Bu ne, burada göl gibi bir şey varmış ya. Yolun güzelliğine bak. Virajlı. Sağlı sollu gidiyoruz. Evet, şu yukarıda. Şu arada bir toprak yol vardı. Oraya bir teslimat yapmıştık. Ben videoda yapmıştım diye hatırlıyorum. Yine bir göbek var. Buraya da belki bir şey teslim edeceğiz. Oo, biraz fazla yanladık. <laughs> Donat oldu neredeyse bu. Vay, Togg'un rengi güzelmiş. Derken bir tane daha geldi aynısından. Şimdi burada neyi nereye yükleyeceğiz acaba? Aşağı mı inmen lazım? Yok, şurası. Aa, forklift çıktı bir anda. Crane de var. Aslında nasıl yapsak ya? Bir dakika dur. Şöyle aracı döndürsek sonra döndürmekle uğraşmasak. Şimdi winch, bunların hepsini mi yükleyeceğim buna? Anlam veremedim. Çarpınca bu arada o da sallanıyor. Jeneratörü yükleyeceğiz. Ah. Bir dakika şimdi bir bakalım. Crane diyor. Şunları mı yükleyeceğiz, bunları mı? Bunları gösteriyor ama. Bunları oraya nasıl yükleyeceğim? Bu onu almaz ki. Uzakta kalıyor. Bunu uzatma seçeneği de yok bildiğim kadarıyla. Evet. Yetişmiyor.
Bu da almaz. Bir indireyim bakayım. Ha, alıyor. Tuttu vallahi. Şimdi o zaman aracı aslında şuraya mı getirsek? Bir dakika. Bunun böyle ileriye uzatması olmadığı için sıkıntı çıkıyor. Bence aracı şöyle getirelim. Şöyle de yapabiliriz. Bir dakika. İyice şöyle bu tarafına doğru yanaşırsak oradan buraya koyabilir miyiz? Dur, çarpacak. Dön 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 dön. Yine çarptı. Şu bitkiler mahvetti beni. Bilemedim. Şöyle olsa olur mu diye düşündüm ama iyice böyle yanına gelsek. Şöyle. Bunu bir deneyelim. Yine geçelim crane'e. Evet, bence oldu. Şimdi bunu şöyle döndürelim. Bunları buraya koyalım bence. Hayır hayır, dışarı değil. Ne çok sallanıyor ya. Bırak. Tamam. Öbürünü? Şu yetişmeyecek ki. Baksana, çok alakasız bir yerde yani. Onu almıyor. Burada başka vinç yok galiba. Şuna geçelim bakalım. Bu da bunları kaldırmıyor benim bildiğim kadarıyla. Yürü bakalım. Bu bunu kaldırmıyor. Hiçbir şekilde hareket ettiremiyoruz. İtmiyor da. Bir de şu taraftan denesem dedim ama yok. Hiç. Bu jeneratör gibi bir şey galiba, bayağı ağır. İtmiyor yani. Bununla olmayacak bu iş. Ben hemen diğer aracımı getireyim arkadaşlar. Öyle devam edelim. Şimdi diğer aracımı getirdim. Şöyle vinçli. Oyunun buradaki şeyleri yetersiz olduğu için ben kendi vincimi kendim getirdim. Şuraya bir yere koysak bu yandaki şeyler açılacak mı ya? Çok sıkıştırdık ama. Bir deneyeyim bakayım. <laughs> İtti vallahi her şeyi. Neyse. Çok takılmadık. Yani her tarafa yetişsin istiyorum da. O yüzden şöyle açılsın.
Şimdi önce şu tarafa bir dönelim. Şunu bir alalım. Şöyle ileriye doğru iyice götürdüm. Ki buradan böyle rahatça dönelim diye. Biraz döndürelim. İlerletelim. Şöyle. Hayır hayır hayır. Kaldır. Heh. Neye çarpıyor ya? Bir şeye çarpıyor sanki. Bence burada dursun. Biraz çekelim. Şunu tutalım. Bunu da bence biraz şöyle indir. Bunlar bence tamam. Şimdi gelelim jeneratör müdür nedir ona. Onu da şu araya sıkıştırmaya çalışacağım. Buradaki yer ona yeterli gibi sanki ama diğerlerini biraz daha mı geri çekseydik ya? Deneyeceğiz. Umarım yetecek. Dön dön dön. Bu da büyükmüş. Görevi tamamlamak için farklı bir römork mu kullanmalıyım? Hayır, kendime şey yapmıyorum be. <laughs> Hile yapıyorum sandı. Vay be. Nasıl çözdüm olayı hemen. Tata. Bence oldu. Şunu şimdi bir toparlayalım. Bu burada kalsın. Şöyle kenara çekeriz, bırakırız. Zaten hemen yakındaymış, bayideymiş bu araç. O yüzden anında getirdim. Şöyle topla diyelim. Kendi kendine toplasın. Bunu buradan çekmemiz lazım. Çünkü bırakmamıza izin vermez büyük ihtimalle. Haydi haydi haydi. Evet. Hazır buraya kadar gelmişken aracın yakıtını da doldurmuştum. Şöyle şurada bir yerde bırakalım bence bunu. Tabii viteste kalmasın. Bir de motoru da kapatalım. Araçlar dedik ve 4x2'ye geçtik. Haritada bize evet. Oo, biraz yan yatmışız ama. Yapma. Takılmış olamazsın oraya. <laughs> Nereye takıldı bu ya?
Çıkmıyor. Hadi yapabilirsin. <laughs> Dur ne yapıyorum ya? Çekiciyi aracı kurtar dersek. Heh. Güzel. Bizi bir yere çıkarttı. Her bölgede aracın boyutuna göre kurtarılabilecek bir yeri oluyor. Bu araç için de mesela orayı seçmişler. Bu arada hemen şöyle bir şeyi deneyeceğim. Oynanışla alakalı kabin süspansiyonunu en sağa çekmemi istemişlerdi. Bir deneyeyim bakayım. Evet. Böyle olunca araç daha düzgün gidiyormuş. Buraya ne olmuş? Çarşı pazar karışmış burada. Herkes birbirine çarpıyor. Gelme gelme gelme. Peki sen bilirsin. Trafiğe ne olmuş ya? Onlar da geri gidiyor. Çarpışan arabalar gibi olmuş burası. Ben şöyle kaçayım da ne yaparsanız yapın. Çekil Tok. İlk kazaya karışan Tok olabilir. <laughs> Evet. Şimdi o kadar fazla olmuyor. Tabii bu da biraz aşırı sert oldu bence. O yüzden şöyle azıcık azaltacağım. Heh, birazcık daha gerçekçi olsun. Ne jöle gibi olsun ne de böyle şey gibi. Kazık gibi olsun. Nereye götüreceğiz bunu hiç bakmadık. Şöyle bir bakayım. Limana mı gideceğiz? Evet. Yolumuz çok uzak değil. O yüzden hemen teslim edebiliriz gibi geliyor bana. Ben trafik ışığı olayının cezaları falan kullanmıyorum. Of. Ne oldu be? Bilemedim. Kenardaki o sarı çubuk gibi direk gibi bir şey vardı. Ona takıldık galiba. Ya bir geçecek boşluk bıraksaydınız bari. 2 saniye bekleyememişim. Şurada böyle bir üst geçit var. Oradan geçtikten sonra liman hemen yakında. Ah gözüme bir şey oldu. Ha, bir dakika arkadaşlar. Heh. Ağlamıyorum. <laughs> Gözüme bir şey battı. Şu karşısı falan ne güzel gözüküyor. Manhattan mı yoksa orası? <laughs> Şimdi burada normalde nasıl gitmemiz lazım? Bence sağdan gitmemiz lazım. Bizi her seferinde şöyle götürüyor bu. Bu sefer deneyeceğim bakalım. Sağdan gitmek daha mantıklı mı? Liman şurada çünkü. Ha bak şimdi o yolu gösterdi. Yolu sürekli değiştiriyor.
Navigasyonun bence birazcık daha böyle şey olması lazım. Kararlı olması lazım. Çok vazgeçiyor. Geldik. Bunları peki nasıl boşaltacağız? Yoksa direkt römorku mu bırakacağız bilmiyorum ama. Orada bir kırmızı şey var. Oraya girdiğimizde hayır. Crane'ini almamız gerekiyor. Allah. Şey vardı. Direkt boşaltmak istiyor musunuz diye. Ha. Bence onu yapalım. Uğraşmayalım daha fazla. Çok daha uzun sürecek çünkü. Kabul diyorum. Evet, görev tamamlandı. 12.738 diyor. Ben bunu tabii 2x ödül almak için şöyle arttıracağım. Hemen geliyorum. Ödülümü de aldım geldim arkadaşlar. Artık yeni bir seviyedeyiz. Ben bir sonrakinde bilmiyorum çeker miyim? Bir görev daha var çünkü. O görevi de belki beraber oynarız. Konteyneri tren istasyonunda yükle diyor. Belki bunu da yaparız beraber. Sonrasında zaten yeni level'a yine beraber geçmiş oluruz. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.